Bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım. Reel ekonomilerde toparlanmanın uzun süre alacağı beklenirken, küresel salgına etkili bir ilaç veya aşı bulunamamışken finansal piyasalar ve varlık fiyatları aldı başını gidiyor. Hatta finansal piyasalar küresel salgından ve ekonomilerin toparlanmasından bağımsız baş döndüren bir hareket içindeler. Küresel çapta finansal piyasalar, emlak piyasasıyla tüm varlık fiyatları yükseliyor, yerinden, yörüngesinden ve köklerinden kopmuş gibiler. Pek çok tecrübeli yatırımcı ve piyasa profesyoneli tarafından da kuşkuyla izlenen ve katılım gösterilmeyen bu hareketle gerçek ekonomi arasında farkın açılması hiç de rasyonel bulunmuyor. Piyasaların bu hareketinde dayanağı nedir diye sorulursa milattan önce Arşimet'in söylediği söz akla geliyor. Bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım. Piyasaların dayanak noktası da para. Bu para da merkez bankaları tarafından verilen likidite, düşürülen faizler ve hükümetler tarafından yürütülen destek paketleridir. Kısaca dayanak noktası tarihin en düşük maliyetli, en büyük parasal genişlemesidir. Küresel likiditeyi takip eden bir gösterge yok. Ancak iki bin sekiz sonrası dönemde Fed, E C B ve B O J gibi üç büyük merkez bankasındaki parasal genişlemenin sekiz nokta üç trilyon dolara vardığı hesaplanıyor. Diğer merkez bankalarıyla bu rakam on trilyon doların üzerinde tahmin edilebilir. Koronavirüs dönemindeki artışsa çok daha kısa sürede üç büyüğe diğer merkez bankalarının katılımıyla on trilyon doları buldu. Birinci genişleme geri çekilmeden küresel likiditenin üzerine yaklaşık on bir yıl sonra on trilyon dolar daha eklendi. Varlık fiyatlarını uçurmaya yeter. Böylesi büyük bir tutarın yanında tarihin en düşük faiz oranlarının olması varlık fiyatlarını uçurmaya yetmez mi? Tarihin görülmemiş bol ve ucuz parası varlık fiyatlarını yerinden oynatmayacak da ne oynatacak? Bu kadar parayı kime verirseniz verin dünyayı yerinden oynatır. Çünkü verilen tutar dünya G S Y H'nın onda birinden fazlasıdır. Milli hasıla bir yılda oluşturulan toplam katma değerdir. Halbuki on trilyonluk para nakittir ve rahatlıkla yılda birkaç kez takla attırılabilir ve milli hasılanın daha büyük payına ulaşır. Buna bağlı etkisi de büyük olur. Para niye enflasyon yaratmaktan uzak?